Arkadaşlar merhaba. Bugün bir noktanın dönme dönüşümü altındaki görüntüsünün nasıl bulunacağını anlatmaya çalışacağım. Koordinat düzlemin üstünde bir A noktası alıyorum. Bu A noktasının koordinatları x virgül y olsun. Şimdi bu A noktasını orijin etrafında pozitif yönde alfa derece döndürecek olursak A üssü noktasına gelmiş olsun bu. Şu aradaki açım alfa olacak, alfa derece döndürdüğüm için. Ve çembersel bir hareket yapacak bu. Dolayısıyla iki uzunluğa da RR diyebilirim. Yarıçap olacaklar. Şu aradaki açıya da beta diyecek olursam. Şimdi şu mavi üçgende şu uzunluk x olacak. Bu uzunluk y olacak. Buradan sinüs beta'yı ve kosinüs beta'yı çekelim. Sinüs beta y bölü r olacak. Kosinüs beta da x bölü r olacak. Şimdi şuradaki yeşil üçgene bakalım. Bu üçgende şu mesafe x üssü olacak. Şu mesafe ise y üssü olacak. Aradaki açım alfa artı beta bu sefer. Buradan sinüs alfa artı beta'yı çekecek olursam y üssü bölü r olacak. O zaman r çarpı sinüs alfa artı beta y üssü olacak. Aynı şekilde kosinüs alfa artı beta'yı çekecek olursam x üssü bölü r olacak. O zaman r çarpı kosinüs alfa artı beta x üssü olacak. Şimdi bu A noktasını orijin etrafında pozitif yönde alfa derece döndürünce geldiğim nokta A üssü noktası ve bunun koordinatları x üssü virgül y üssü olsun dedik. O zaman x üssünü virgül y üssünü yazacak olursak x üssü yerine ne yazabilirim? R cos alfa artı beta yazabilirim. Virgül y üssü yerine ne yazacağım? R sinüs alfa artı beta yazacağım. Bu A üssü noktamın koordinatları. Şimdi trigonometrik toplam fark formüllerini kullanarak cos alfa artı beta ve sin alfa artı beta'yı açacak olursam bu şuna eşit olacak. R defa cos alfa cos beta Eksi R defa sin alfa sin beta virgül R defa sin alfa cos beta artı R defa sin beta cos alfa. Şimdi ise sin beta gördüğüm yere y üssü bölü r, cos beta gördüğüm yere x üssü x bölü r yazabilirim. Sin beta burada var, cos beta burada var. Burada x bölü r yazıyorum. Burada y bölü r yazıyorum. Burada x bölü r yazıyorum. Burada y bölü r yazıyorum. Şimdi buradaki r ile buradaki r gitti. Buradaki r ile buradaki r gitti. Buradaki r ile buradaki bunlar da böylece gitmiş oldu. Ne kaldı? X cos alfa eksi y sin alfa virgül x sin alfa artı y cos alfa. İşte A üssü noktamın koordinatları bu oluyor. Yani bir A noktasını x virgül y koordinatlarına sahip bir A noktasını orijin etrafında pozitif yönde alfa derece döndürüyorum ve yeni geldiğim noktamın koordinatları bu oluyor.